Yerle yeksan ıslak saçlı, kem gözlü, kavim göçlerinden bu yana ağlayan ve durmadan cep kan yağı yakıcılığında ezgiler. Çalan, çaldıran, yakalatan, adı bende gizli bir kadın İstanbul. Şehre bir yağmur yağdı, ben ağladım. Sevilirken ayrılmak mı kaldı Bizans'tan? Yalan dolan yoktu gözlerde sadece ses Verilen sözler birdi edilen yeminler sıfır Eşyalar alındı fotoğraflar çökürlü yerlerinden Bir aşkın izlerini yok edecek yeni bir aşk sipariş edildi yeniden Bir şehre yağmur yağdı ben ağladım Kim daha çok yalan söndürdü çay bardaklarında Hangisi talandı demliyor vücutlerinin Ve ularda yitirilen kimin atıydı bir aşktan diğerine kaç saatte gidiliyordu? Soyulur muydu kabuğu hayatın yoksa bütün vitamini kabuğunda mıydı? Yağmur şehre bir yağdı, ben ağladım. Ben de çok seni götürdüm giderken. Aklımın nakliyesiydi asıl yoran taşıyıcıları. Yardan düşmüştüm, yaralarım yardan armağandı. Ben sevmeyi beceremedim, belki de sevilmeyi. Beni sevmeye engel evcilacılarım vardı. Ben yağmur ağladım, bir şehre yağdı. Ben şehre ağladım, bir yağmur yağdı. Ben bir ağladım, şehre yağmur yağdı. Ben yağmur ağladım.